Spordan hemen önce yemek yemeli miyim? İdeal ve fit bir vücudun sırrının beslenme olduğunu önceki videolarımızda anlatmıştık. Peki spordan önce mi yemek yemeliyiz yoksa sonra mı? Gelin bu konuya birlikte açıklık getirelim. Bu konuyu bahsi geçen duruma benzerlik gösteren bir senaryoyla anlatalım. Ağaçlık alanların ortasına konumlandırılmış bir itfaiye merkezi düşünün. Ve bu merkezin imkanları biraz kısıtlı olsun. Civardaki ağaçlıklardan birinde yangın çıktığında itfaiye araçları yangını söndürmek için hemen o bölgeye gidecek ve müdahale edecektir. Ancak tam bu esnada civardaki ağaçlıklardan başka birinde daha yangın çıkarsa kısıtlı imkanlardan dolayı itfaiye o yangına yetişemeyecek ve yangın büyüyerek belki de itfaiye merkezine dahi zarar verecektir. Kısıtlı imkanlar her iki tarafa da yetişmeye çalışsa da verimli olamayacak, bu sefer tek tarafın ihtiyacını karşılamaktan da mahrum kalacaklardır. Şimdi bu senaryoyu insan bedeniyle bağdaştıralım. Çünkü aynı bu senaryodaki itfaiye gibi insan vücudu da sınırsız değildir ve her organın belirli değişkenlere bağlı olarak barındırdığı bir potansiyeli vardır. Kalbimiz de örnekteki itfaiyenin yangın çıkan alana acil olarak ekip göndermesine benzer bir şekilde bedenimizde aktiflik gösteren bölgeye seri şekilde kan pompalar. Yani yemek yediğimizde midemiz sindirim için çalışıyor olduğundan kalbimiz midemize seri şekilde kan pompalayacaktır. Spor yaptığımızda ise kaslarımızı çalıştırdığımız için kaslarımıza da aynı şekilde seri biçimde kan pompalanacaktır. Ancak spordan hemen önce yemek yersek ve midemiz henüz yoğun olarak çalışıyorken spor yaparsak, kalbimiz örnekteki itfaiyenin kısıtlı imkanlarıyla yangın çıkan iki farklı yere ekip yetiştirmeye çalışması, ancak bu durumdan zararlı çıkması gibi midemizle birlikte kaslarımıza da kan pompalamaya çalışacaktır. Ve bilin ki bu durum sağlığımız için sorun teşkil etmeye oldukça müsaittir. Ayrıca henüz yemek yemiş bir insan, özellikle de kas gelişimi adına yoğun ve ağır bir tempoda egzersiz yapıyorsa, besinlerin henüz sindirilmemiş olması dolayısıyla bedenimizin yüksek tempoda aktivasyon gösterdiği bu esnada midemizin o anki durumunun rahatsızlık vermesi de kaçınılmazdır. Dolayısıyla bu problemlerle karşılaşmamak adına öğünümüzü tükettikten sonra bedenimize sindirimi tamamlaması için önce belirli bir zaman tanımalı, daha sonra egzersiz yapmaya başlamalıyız.
Çeşitli kaynaklara göre bedenimizin sindirim işlemini tamamlaması besin türüne bağlı olmakla birlikte yaklaşık olarak iki saat sürmektedir. Ancak tabii ki bu özeni tek seferlik ya da bir öğünlük olacak şekilde göstermek etkili olması açısından yeterli olmayacaktır. Düzenli beslenmeyi yalnızca bir öğün için uygulamamalı, tam zamana yaymalısınız.